Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Şu anda Kallithea'da bir dairedeyiz. 50 metrekare. Kallithea'da fiyatlar artıyor. Bu son dönem fiyatlarda bir hareketlilik var. Şu anda 50 metrekare bir dairedeyiz. Burasının fiyatı 200 bin euro. Renove edilmiş bir daire. Videosunu kameraya çevireceğim. Kamerayı çevirdikten sonra göreceksiniz. Ev renove edilmiş. İkinci katta garajı yok. 50 metrekare 200 bin euro. Ben 4 ay, 5 ay önce Kallithea'nın fiyatlarının artacağını söylemiştim. Bu biraz pahalı bir ev. Sadece görmeniz için çekiyorum. Ben bunu alır mıydım? Almazdım. 50 metrekare yere Kallithea'da 200 bin euro vermezdim ama fırsat olan evlerin fırsat olduğunu anlayabilmeniz için de şu anda pazarda olan ve fiyatı metrekaresi bu şekilde olan evleri de görmeniz lazım. Çünkü fırsat yeri gördüğümüz zaman onun fırsat olup olmadığını diğer evlerle karşılaştırarak anlarsın. Ben hiçbir eve şu iyidir, bu kötüdür, bu ucuzdur, bu pahalıdır demem. Neye göre iyidir, neye göre kötüdür. Her şey bir başka şeyle kıyaslandırılarak konuşulmalı. Bu şekilde ifade edilmeli. Kamerayı çeviriyorum. Burası oturma odası ve büyük bir oturma odası. Burada renovasyon yapılmış belli. Renovasyon da şu şekilde yapılmış. Burada bir kot farkı var. Olabilecek en hızlı şekilde renove etmişler. Bu da belli. Burası mutfak, buzdolabı, çamaşır makinesi, fırın. Seramikler standart, son dönem seramiği. Bu benim çantam. Burada bir pencere var. Mutfağın penceresi. Bugün biraz karanlık bir gün, bulutlu bir gün. Banyo şu şekilde. Çok ekstrem bir şey yok. Olması gereken olduğu gibi bir banyo. Yani çok çok pahalı bir renovasyon değil. Standart klasik bir renovasyon. Şurası bir yatak odası. Evi çamurladım biraz, kötü şeyler söyledim ama 50 metrekare içinde iyi bölünmüş bir ev. Alanlar büyük. Sanki 50 metrekareden fazlaymış gibi geliyor bana.
Burası bir yatak odası. Klimalar takılıyor şu anda. Burası yatak odası. Arkadaki yatak odası. Birazdan buradaki balkona geçeceğiz. Burası balkon. Şurası. Buradan mutfağa gidiyoruz. Şurası da yatak odası. Arkadaşlar burada klimaları takıyorlar. 50 metrekare Kallithea. Fiyatı 200 bin euro. Ve bu şekil bir evimiz var. Burası kiralansaydı bu şekilde 600 euro alırdı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.